Şöyle tabii maç öncesi rakibimizin birçok e, rakibi karşılama analizini yaptık. Yani tekli mi, ikili mi karşılayacaklar, dört bir üç iki mi, e, direkt adam adama mı karşılayacaklar, bu analizleri yaptık. E, genel olarak tabii Galatasaray kadar agresif olmasa da yine ön alan baskısını e, yapmaya çalışan bir takımdı ama bu sefer e, daha çok geride beklemeyi özellikle ilk yarı tercih ettiler. E, burada da oyun kurulmada e, özellikle biz oyuncularımızla birlikte orada oyun kurmaya çalıştık. E, yarın için ikinci devre daha farklı bir e, diziliş vardı özellikle baskıda. Yarın için yine daha farklı bir şey çıkabilir. Onunla ilgili ne düşünüyorlar bilmiyorum ama daha farklı bir şey çıkabilir. Burada da tabii ki hem iyi ayaklara düşünüyoruz hem tabii ki formda oyuncular oyunun iki yönlü oynayacak. Yani Kerem de bunu yapıyor, Kaan da bunu yapıyor. İki yönde oynayabiliyor. Kerem geldiğine göre daha agresif, daha çok top kazanan bir oyuncu oldu Kerem Demirbay bizim oyunumuzla. Şu andaki düşüncemiz böyle. Mertens'le ilgili de özellikle dediğim gibi yani o da alanları iyi kullanan bir oyuncu. Yani oyun içerisinde alanları çok etkili zaman zaman kullanabiliyor. Onu da orada geçiş oyununda da bazen zaman zaman kullanıyoruz ama daha çok oyun kurmada bize önemli bir iş yapıyor. Fred'in gelmesiyle tabii ki oyun biraz daha değişecek. Yani demin söyledim, İrfan Can da aslında o profilde bir oyuncuydu ama çok yerini kaybetmedi ama Fred daha mobil bir oyuncu, daha çok gezen bir oyuncu. Daha bloklar arasında rakip hani kanatlara da çıkabilen, o yüzden burada kendi oyun içerisinde bu şeyi getirecek, farklılığı getirecek ama bizim için de tabii ki yani bu orta sahadaki boşluk zaman zaman bizim için avantaj da olabilir. Bizim için de daha çok, daha rahat bir şekilde geçme şansımız da olabilir onu. Yarın maçta daha net bir şekilde göreceğiz ama dediğim gibi yani oyun daha çok değişeceğine ben de inanıyorum yarınla ilgili. Yani efendim?
Kalma süresiyle alakalı. Topun oyunda kalma süresi.
Evet ya çok şey söyleyebilirim. Ben de işte rakip devamlı hakemin başındaydı diyebilirim. İtiraz. Yani burada bence oyunculara saygı duymak gerekiyor bir kere. Ben Fenerbahçe'de oyuncuların hepsine saygı duyuyorum. Saha içerisindeki bütün hareketlerine saygı duyuyorum. E, aynı şekilde bizim oyuncularımıza da saygı duyulması gerekiyor. Çünkü burada çok üst düzey oyuncular e, ve e, orada en iyisini yapmak için sahaya çıkıyorlar. İki takım için de böyle. O yüzden burada oyuncuları e, bence suçlamak yerine onları iki takım oyuncusunu da korumamız lazım. Onlara sahip çıkmamız lazım. Biz onların üzerine bu baskıları, bu farklı şeyleri kurdukça da oyuncuların bence oyun e, kaliteleri de daha geriye gidiyor. O yüzden burada oyunculara sahip çıkmak lazım. Hem Fenerbahçeli oyuncular hem Galatasaraylı oyuncular yarın çok iyi niyetli olacaklar. Sahada en iyisini yapacaklar. E, Ben buna inanıyorum, buna güveniyorum. Ben bu yönde iki takım oyuncularını destekleyici şekilde konuşmak istiyorum.
Ee, İsmail Kartal, Fenerbahçe Teknik Direktörü, penaltılara çalıştınız mı sorusuna evet yanıtını vermişti. Ee, Galatasaray Teknik Direktörü olarak size de sormak istiyorum aynı soruyu. Ee, bir de bu sahada antrenman yapmadınız. Ee, bunun bir dezavantaj olduğunu düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.
Sahayı bozmak istemiyorum.
Ee, yani biz genelde tabii Şampiyonlar Ligi oynadığımız için Şampiyonlar Ligi'nde de e, her maçtan önce kendi sahamızda antrenman yapıyoruz. Çünkü taktik bir antrenman çalışma oluyor. Burada hem basına açık hem dışarıya açık, insanların görebileceği bir yerde çok fazla çalışmıyoruz. Genelde taktik çalışmamızı yapıp öyle yola çıkıyoruz. O yüzden e, burada antrenman yapmadık. E, ne sormuştunuz bir de? Ha, penaltılara en çok Muslera çalıştı.
Penaltıya çalıştınız.
Evet. O dün çok formdaydı. Ee, tabii ki çalıştık. Yani bu tür maçlar öncesi her oyuncunun yani sonuçta uzatmaya da gidebilir, penaltılara da gidebilir. Ee, çalıştık ama Muslera hepsini kurtardı. Biraz takımın moralini bozdu. Yok yani bir karar alındı sonuçta aynı masaya oturmayacağız diye, onunla ilgili bir şey oldu ama dediğim gibi e, yarın yine e, maç öncesi birbirimize elini sıkacağız, birbirimize sarılacağız. Futbolcular, futbolcular, hocalar, hocalar. E, aynı dostluk mesajını yarın e, tekrar hep beraber sahada vereceğiz.